Dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Bizleri bağışla Allah'ım. Birlik ve beraberliğimizi, huzur ve sükunetimizi, birlik ve düzenliğimizi daim eyle Allah'ım. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi iyilerle ve iyilerden eyle. Bizi cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Senin vaadin haktır ve senin her şeye gücün yeter. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.